Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle tarla süreceğiz. Ee, arpa yerlerini sürmeye gidiyoruz. İki traktör. altı bin yüz yirmi ve beş bin yüz beşte. Ee, dörtlü on dörtlü pulluklarımız var. Ee, bir traktörde babam var, bir traktörde ben varım. Bugün hem süreceğiz hem kırpıdonu çekeceğiz yetiştirebilirsek. Hisar'da bu tarlalarımız. Şu anda Hisar'a gidiyoruz. Hadi gelin gidelim. Ben müziğimi açacağım, biraz müzik dinleyeceğim. Oraları teliften dolayı keseceğim zaten. Oraları hızlandırıp farklı müzikler atabilirim. Farklı müzikler de izleyeceksiniz. Hadi görüşürüz.
Ne?
Bizimki beşte.
O, o kaçta?
Dörtte.
Onu dörde alacağız. Biz onunkini sürerken dörde aldıydık. Geri onlar beşte sürüyor diye beşe aldıydık.
Ben bulmadım.
Yok, muhtar amcamdan aldım ki pulu ben.
Ha?
Muhtar amcam günün pulu o.
Hangi?
Bu.
O dörtte oğlum işte.
Bizimki dörtte değil mi?
Beşte bizimkisi.
Onlarınki dörtte mi?
Ha.
Dörde mi alalım?
Beşe al çünkü batmaya biliyor.
Bu beşte zaten baba.
Az beşte yani. Yukarıda beşleri olacak.
bir, iki, üç, dört, beş.
Aç onu. Hepsi beşte yukarıda.
Pullukların ayarını yaptık arkadaşlar. Babamkinde mi alacağız? Derinlerimiz aynen. Karpuzlu. Evet arkadaşlar, pullukların ayarlarını yaptık. Babamla derinliklerini eşitledik. Şu anda sürüme başlıyoruz. Babam önden gitti. Ben de bunun arkasından devam edeceğim. Ben yüz beşte sürüyorum. Babam yüz yirmi ile sürüyor. Öyle birazdan değişiriz belki traktörleri. Şimdi az bir yürüyeceğim. Pulluğu bir ayarlayayım.
Şu anda iki buçukta gidiyorum. beş nokta altı kilometre falan hızım. Kendisi oynuyor. Şu anda rahat bir şekilde. Ara kolunu geniş yere aldım zaten, onu gördünüz. Pulluğun kendisinin düz bir şekilde rahat bir şekilde gitmesi gerekiyor. yüz yirmi geliyor. yüz yirmi de maşallah dozer gibi geliyor. Maşallah var. Dozer gibi gidiyor. Daha hiç dokunmuyor tabii. dörtte on dört pulluk. Oo, aynalar sıfır geçti. Evet arkadaşlar, benim terapim de bu diyebiliriz. En sevdiğim işlerden birisi tarla sürmek. Çok rahat, çok eğlenceli. Burası biraz taşlı olduğu için tabii normal sürümlere göre biraz daha rahat değilsin. Yani yaylı pulluk olduğu için çok daha rahatız zaten hani ya. Kapatalım. Yaylı pullukta yine rahatız. Ama burası taşlı bir tarlamız. Kır zaten, hani iki su verdik arpaya, arpa yeri. Taşlı yerlerde biraz e, sürerken rahat olmuyor ama normal taban tarlalarda e, yaylı pulluk var. Yine rahatız. E, normal pullukta olsa ikiye bir pim kesti, vida kesti gibi dertlerimiz oluyor. Bıçak koptu. Taş tarlalarda böyle sorunlar oluyor. Ama yaylı pulluk olduğu zaman, taşa takıldığı zaman kendisi otomatik takıyor zaten. Hani öyle çok derdimiz olmuyor. Arkana bakmana bile gerek yok. Yaylı pullukta. yüz yirmi de burayı geçecek zaten birazdan. Şuraya geçelim, drone'umuzu da uçuralım. Biz sürerken o da bizi takip etsin. Böyle duralım, diğer motora engelimiz olmasın. Her şey bir güzel zamanla söyledim elimi. Drone'umuz burada. Drone'um D J I Mavic Air iki modeli. Daha yeni aldım. Hem mahsulleri gezmek için aldım hem de bu tarz çekimler yapmak için almıştım. Çünkü mahsullerin sulanan yer var mı, sulanmayan yer var mı? Yani bu tarz işlemler için iyi oluyor. Ya da şu anda domuz olduğu için tarlalarda gezerken biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Domuz, canavar.
Yavaş. Kumandayı da kuralım. Evet arkadaşlar, GoPro'nun şarjı bitmiş. Ne zaman bitti bilmiyorum. Ben çekim yaparken mi bitti, çekimleri yaptım bitti, hiç dikkat etmedim, bir şey de almışım. Ee, şu şekilde size pulluğu da göstereyim. Ara pulluğun kendisi oynuyor ortada. Pulluğun kendisinin boşta olup düz bir şekilde gitmesi gerekiyor. Hem motorun rahat gitmesi ve iyi bir sürüm yapabilmek için pulluğun boşta olması gerekiyor. Tarla sürüm işlemimiz böyle. Yani motoru şu anda ben saldım. Hiçbir şekilde ellemiyorum. Kendisi gidiyor. Kaçta gidiyorum şimdi? beş nokta sekiz kilometre hız yapmış. El gazından gazını ayarladım. Derinlik ayarlarını yaptım. Sadece direksiyonu tutuyorum. Direksiyonu tutmaya bile gerek yok. Zaten çizim dışında olduğu için kendiliğinden gidiyor. Ee, şimdi ne yapacağım? Akşama kadar bu şekilde tarla süreceğiz. Akşam bulunmaz büyük ihtimalle. Öğlen bitecek. Öğlene biter tabii. Öğleden sonra Allah'tan daha iyi olursa. Başa geldiğim zaman da el gazını kesiyorum. Normal gazı alıyorum. Kaldırmasına bastığım zaman kendisi otomatik kaldırıyor zaten. Şimdi ne yapacağım? Ee, kamerayı kapatacağım. Ben müziğimi açacağım. Müziğimi dinleyerek yavaş yavaş tarlamı sürmeye devam edeceğim. Sonra bitirdim zaman kültivatör çekeceğim zaten. Tarla sürüm işlemi bu şekilde arkadaşlar. Yine kamerayı açarım, görüşürüz. Sürmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kardeşim geldi. O geçti sürmeye. Babam da dışarıdan bizi çekiyor. Onu çekeyim. Sürümümüz tam gaz, eğlenceli bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, tarla sürümünü bitirdik. Şu anda kardeşim yastık başını yapıyor. Ben de pulluk çizisini kapatacağım. Size pulluk çizisini nasıl kapatacağımı göstermek istedim. Şu anda sürülmüş yeri tekrar sürüyorum. Bu şekilde. Bunu şu anda kurtaracak sanırım. Ama pullukları çapraz yaparak aldım. Ee, mesela burayı kapatamazsınız. Böyle derin bir pulluk çizisini. Arkasını üst üste denk geldiği için. O yüzden aynı yerden ikinciye tekrar gidiyoruz.
Bu şekilde normal bir hale geldiği zaman birazdan maşa çıktıktan sonra yoldan dolanıp geleceğim. Eğer yol olmasa tarladan çiğneyerek giderdim bir kenarından. Zaten üzerine külfotör çekeceğimiz için şu anda çiğnememizin bir sıkıntısı yok. Ara kolunu kısaltıp e, vitesi biraz yükseltip hızlı bir şekilde sürüm yapacağım. Böylelikle pulluk çizgisi kapanmış olacak. E, ben bir sefer önce gittim, bir sefer de şimdi gidiyorum ikinciye. Yani bunu üç sefer de yapabilirsiniz. Yani tarlanın bir yerinde derin bir çukurluk olmaması için bu tarlada pulluk çizgisi çukurunun olması, pulluk izinin olması ekimde ve sularken de aynı şekilde sıkıntılar yaratıyor. Biz salmosu yapmıyoruz ama salmosu yapan arkadaşlar için yine sıkıntılı bir süreç bu. Sulanmadık yerlerin kalmasına sebep olabiliyor. Ve ekim yaparken de ortada bir çukurluğun olmasından kaynaklı olarak tohum mesela üstüne düşüyor. Tohum çıkışında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ya da biçerken de aynı şekilde, hadi ektik, bir sıkıntı olmadı. Biçerken de tam biçer o çukura denk gelirse e, ortaları yine alamayacak. Yukarıdan alacak. E, kurudaysa mahsulün boyu kısa da olabilir. Bu tarz sorunlar yaşamamak için pulluk çizgisini kapatmak önemli. Şimdi dolanıp geleceğim. Tekrar açacağım kamerayı. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar geldim. Maşa ara kolunu tam bir şekilde kısalttım. Pulluğu bir tık kaldırdım. Şimdi ağır ağır yürüyeceğim. Biraz görelim. Evet. Bu şekilde pulluk çizgisi tamamen kapanmış oluyor. Buradan gidiyorum. Ara kolunu kısalttım iyice. Pulluğu bir tık kaldırdım. Pulluk çizgisi yok. Mesela şurasını pulluk çizgisi bile zannedebilir. Burası şu anda tamamen kapandı. Orası kamalık olduğu için orada bir tık çukurluk var. Onlar külfotörle zaten gidecek tamamen. Bak. Şöyle göstereyim, hatta duruyor. Camı açıp göstereyim. Bakın. Pulluk çizgisi kalmadı. Siz de bu şekilde yaparak pulluk çizgisini tamamen hiç yokmuş şekilde denilecek şekilde kapatabilirsiniz. Yani şu anda hızım da altı kilometre falan saat arasında aynı hızda gidiyorum. Ama üç buçuğa da alsam neyse bir şey olmuyor. Zaten motor şu anda çok rahat bir şekilde gidiyor. üç buçuğa anda şu anda altı buçuk yedi kilometre hızla gidiyorum.
Evet arkadaşlar, on bölümü yaklaşık olarak iki saatte bitirdik. Burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum yapmayı da unutmayın. Ee, siz tarlaları sürdünüz mü? Arpayı biçtiniz mi? Verimler ne durumda? Bunları yorum kısmında da belirtebilirsiniz. İyi günlerinizin olmasını diliyorum. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin.